Buraya bakıyoruz. Bak bak bak. Dikkatlice bakıyor.
Nasılsınız?
İyiyiz, harika. Ne yapıyorsun?
İyi abi, seni sormalı.
Nasıl keyifler?
Nasıl gidiyor?
İyi, güzel. İşte ufaklıkla dondurma yeme keyfine çıktık.
Maşallah.
Dondurma istedim, bir bebek turu yaptık.
Sen bırak.
İyi yapmışsınız. Var mı bir tatil planı? Karavan durumu?
Tatil planı şu anda yok ya. Müge'nin çekimleri falan var. O yüzden e, uzun bir tatil yok.
Volkan kaçsana.
Yazın çalışacak mı yoksa?
Valla işte bu ara projeleri falan var sanırım. Reklam çekimidir vesaire. Duyuyor musun? <laughs> Aynen öyle. Ee, sanırım birkaç projesi var Müge'nin.
Bir Volkan.
O yüzden bu yaz daha çok ağırlıklı İstanbul'dayız. Ufak tefek bir gitgelli. Bir aslında gidip dinlenmek istiyoruz da bir türlü fırsat bulamadık.
Tam karavan yapıldı.
Aynen.
Şeyde tatilde iptal oldu galiba. Öyle bir şanssızlık oldu.
Aynen öyle. Aynen.
Bakalım.
Bu aralar buralardayız yani.
Tamamdır. Peki, çok teşekkürler.
Ufak tefek
Çok sağ olun.
Sağ olun.
abi.
Mikrofonu sevdi galiba.
Konuşmak ister misin? Yine
Şarkı söylemek ister misin?
Annem de bundan aldı.
Evet, anne de. Anne de onlara konuşuyor.
Ondan mı alıyor? Evet. Ya. Evet. Çok sağ olun Caner Bey.
Görüşürüz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bay bay.
Alayım.